İnsanlık var olduğu günden bu yana kafasını havaya kaldırıp yukarıda neler olduğunu merak ediyor. Bu merak o kadar eskiye gidiyor ki ilk insanlar gök cisimlerini tanrı zannederken günümüzde uzay araçları ve teleskoplar bize büyük bir karanlığı nokta nokta aydınlatmaya çalışıyor. Bütün bu sonsuz bilinmez içerisinde yalnız mıyız gerçekten? Aslında bugün bahsedeceğim konu dünya dışı uzaylılar değil, dünya içi uzaylıları kapsayan bir komplo teorisi. Bunu duymak size biraz garip gelebilir ama bazı insanlar aramızda uzaylıların dolaştığına inanıyor. Bu teori aslında epey eski. bin dokuz yüz otuzlardan bu yana birilerinin sürekli dillendirdiği şey eski bir futbolcu olan David Icke tarafından ortaya atılınca tekrar gündeme geldi. Peki nedir bu reptilianlar? Ne anlatıyor bu insanlar? İddialara göre bu varlıkların üç metreyi bulan boyları, pullu sert derileri, sürüngeni andıran bir halleri var. Ama tabii ki onları göremiyoruz. Çünkü kolayca insan bedenini taklit edip aramızda fark edilmeden dolaşabiliyorlar. İyi de değil bu canlılar. Illuminati ve Masonlar gibi gizli örgütlerde yer alıyorlar. A B D başkanlarından İngiltere kral ve kraliçelerine kadar yüksek mertebelerde bulunarak insan türünü köleleştirmekle meşguller. Hatta bunu o kadar eski zamanlardan beri yaptıklarını iddia ediyorlar ki kökeni Babillere kadar dayanıyor. Dedim ya, iyi değiller. En büyük meziyetlerinden biri de kötü enerjiyle besleniyor olmaları. İddiaya göre insanları kötülüklere itiyorlar ve kötülük yapıldıktan sonra ortaya çıkan enerjiyle besleniyorlar. Tabi buna inanıyorsanız iyilik ve kötülüğün de bir enerji türü olduğuna, yani bir enerji yaydığına inanmanız gerekiyor. Diğer bir iddia, yer altında çok gelişmiş teknolojileri saklarken gezegeni köleleştirmeye çalışıyor olmaları. Modern insan ırkının gezegendeki varoluş süresi düşünülürse biraz gecikmişler sanırım. Zira bu canlılar bizden çok çok önceki zamanlarda yeterince gelişmişler. Bu kadar kötü olan bir tür, bu zamana kadar insan gibi aciz bir yaratığın evrimleşmesini kendi gezegeninde çoktan engellemiş olurdu. İnsanlar her zaman kendinden üst bir güç bulmak veya görmek istiyor. Mısır piramitleri gözlerine o kadar büyük geliyor ki uzaylıların yaptığını düşünmek istiyorlar. Peki bize gerçekten reptilianlar veya farklı uzaylılar gerekiyor mu? Reptilianlar kötü enerjiden besleniyormuş. Kölelik sistemi istiyorlarmış. Masonlar gibi gizli örgütlerde boy gösterip ülke yöneticilerini yönetiyor veya direkt olarak ülkeleri yönetiyorlarmış. Sebep ne? Kötülük. Dünyanın gerçekten reptilianlara ihtiyacı var mı tüm bunlar için? David keşke futbolu hiç bırakmasaymış. Böyle pullu rüyalar görmezmiş belki de. O zaman insanlara biraz daha fazla kitap satabilmek için böyle şeyler üretmezmiş.
Dünyada çok fazla kötü insan var zaten. Bizi köle yapmaya çalışan, hatta yapan, kendimize iki lokma ekmek alabilmek için zamanımızı ve emeğimizi sattığımız bir yerde herhangi bir uzaylı kötülüğüne gerek olduğunu düşünmüyorum. Kötü enerjiyle beslenen bu dünyada kötü uzaylılara inanmak yerine belki de iyi insanlara inanırsak her şey daha basit olmaya başlayabilir. Sanırım sorgulamak önemli bir yetenek ama doğru şeyleri sorgulamak daha önemli bir yetenek.